Sayın üyelerimiz, dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz virüsü ile ilgili olarak maalesef ülkemizde bu süreçten e, etkilenmektedir. E, on bir Mart'ta Türkiye'de yaşanan ilk vakayla birlikte maalesef hem işverenimiz hem çalışan kesimimiz bu süreçten e, ciddi yara alarak etkilenmekteydi. E, son açıklanan paketle birlikte kısa çalışma ödeneği, ödeneğiyle birlikte birçok işverenimiz bu süreçten e, faydalanmak için e, başvuruda bulundu. Buradaki amaç hasarı en az e, yarayla atlatmak. Hem işverenimizin hem çalışanımızın e, bu süreci en az e, hasarla atlatmasını sağlamaktı. E, bugün de İşkur İl Müdürümüz Nazım Balcı'ya, Sayın Nazım Balcı'ya e, da birlikteyiz. Kendisine e, rica ettim dün. E, bu konuyla ilgili hem işverenlerimizin hem çalışanlarımızın aklında bazı sorular e, vardı. E, kendisinin e, çok yoğun olduğunu e, bir süreçte e, ve kendi ağzından e, kısa çalışma ödeneğiyle ilgili olarak e, kendi ağzından da bazı açıklamaları duymak üzere e, odamıza davet ettim. O da sağ olsun kendisi de bizi kırmayarak e, geldiler. E, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, üyelerimize de tabii e, buradan selamlarımı iletiyorum. E, koronavirüs e, Covid on dokuzla ilgili olarak bilindiği üzere e, Cumhurbaşkanlığı e, genelgesiyle birlikte e, kısa çalışma ödeneği, zorlayıcı nedenlerle kısa çalışma ödeneği devreye sokulmuş vaziyette.
Evet.
E, bu konuya ilişkin olarak e, işverenlerimizden önemli bir e, şekilde e, başvuru almaya başladık. E, yirmi üç Mart itibariyle başvuruları almaya başladık biz. E, tabii öncelikle kısa çalışma ödeneği nedir? E, bir ona bakmak lazım. Genel ekonomik, sektörel, e, bölgesel kriz veya zorlayıcı nedenlerle iş yerlerinde e, haftalık çalışma süresinin en az üçte bir oranında e, azaltılması veya e, iş yerlerinde işin en az dört hafta süreyle durdurulması e, nedeniyle e, işçilere çıkartılma, çıkartılmaması şartıyla, işçilerin işten çıkartılmaması amacıyla e, ödenen bir e, ödeme türü.
Azaltılması.
İşsizlik e, tabii e, kısa çalışma e, ödeneğiyle ilgili olarak e, ne yapmak gerekiyor? Yani böyle bir ödenekle ilgili olarak ilk etapta tabii İşkur'a bir başvuru yapması gerekiyor işverenlerimizin.
E, eğer İşkur'da kaydı yoksa hı hı. önce bir e, İşkur kaydını oluşturmak gerekiyor. Ardından da e, bizim aslında İşkur nokta gov nokta tr'de e, işverenlerimiz bu e, sitemize girmeleri halinde e, orada e, kısa çalışma ödeneği ile ilgili e, tüm yönlendirmeleri bulacaklar.
Evet.
Ancak biz buradan bir kez daha e, anlatmış olalım. Tabii kısa çalışma kapsamında e, işçilere bir kısa çalışma ödeneği ödüyoruz. Bir de e, genel sağlık sigortası ödemelerini gerçekleştiriyoruz. İşverenlerimiz e, iş yerinde önemli miktarda işin azaldığını, az önce bahsettiğimiz sürelerde işin e, azaldığı gerekçesiyle İşkur'a başvuru yapmaları gerekiyor. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmek için e, işçilerin e, en az e, geçmişe dönük son üç yıl içerisinde e, dört yüz elli gün e, prim ödenmiş olması gerekiyor.
Evet.
Ve yine e, bu e, işçilerimizin e, iş akdinin son altmış gün e, iş akdinin devam etmiş olması gerekiyor. E, bu konuya ilişkin olarak biz e, şu anda tabii başvuruları kabul ediyoruz. Başvuruları nasıl kabul ediyoruz? İşverenimiz direkt İşkur'a gelmiyor. İşkur'a direkt gelmeden elektronik posta üzerinden bize başvurularını gerçekleştiriyor. E, tüm illerin birer e, elektronik posta adresi, hatta şubelerin birer e, elektronik posta adresi söz konusu. Bu elektronik posta adresi e, üzerinden tabii siteye girerek işverenlerimiz oradan kısa çalışma talep formunu indirmeleri gerekiyor. Hı hı. Kısa çalışma talep formu ve işçi listesini aldıktan sonra bunları doldurup e, elektronik postayla e, İşkur'un e, adreslerine göndermeleri gerekiyor. Evet. E, kurumda arkadaşlarımız gelen elektronik postaları tüm personelimiz e, şu anda görevlendirdik. Hakikaten yoğun personel görevlendirmesi yaptık.
Sayın Müdürüm, pazar günü dahi ben dün sizi aradığımda dün de çalışıyordunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Hatta bazı üyelerimizden e, pazar günü kurumunuzdan dönüş de yapıldı. E, siz de yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Yani dün gece saat on bire kadar çalışan arkadaşlarımız vardı, onu söyleyebilirim.
Evet.
E, tüm birimlerimizde Bandırma, Edremit, Balıkesir, e, tüm birimlerimizde çalışıyoruz. Buradaki amacımız da işverenlerimizin başvurularını bir an önce sonuçlandırmak. Tabii biz bu başvuruları aldıktan sonra dediğim gibi e, ön bir değerlendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Belgelerde eksiklik olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer belgelerde bir eksiklik varsa işverene işte arkadaşlarımız geriye dönüyorlar.
Hı hı.
E, işverenlere e, hangi belgelerde ne tür eksiklikler olduklarını olduğunu ve e, tamamlaması gereken belgeleri e, kendilerine ifade ediyorlar. Daha sonra o belgeler geldiğinde de onları tekrar işleme alıyoruz hı hı. Ve e, bir yazıyla birlikte İş Teftiş Grup Başkanlıklarına gönderiyoruz başkanım. İş Teftiş,
Peki Sayın Müdürüm, ben arada girmek istiyorum çünkü hep e, bu sorular geldiği için. İşverenler size başvurduktan sonra kaç gün içerisinde yaklaşık olarak siz geri dönüş e, yapıyorsunuz e, işverenlere?
yani biz şu anda Cuma günün başvurularını şu anda değerlendiriyoruz başkanım.
Pazartesi günü anladım.
Evet, yani bir iki gün içerisinde onları hı hı. değerlendirmeye çalışıyoruz ve ardından da hemen iş teftişe gönderiyoruz. İş teftişte bunları uygunluk onayını verecek olan müfettişlerimiz. Hı hı. Müfettişlerimiz orada kontrolünü yaptıktan sonra bize geriye gönderecekler ve biz işverenlerin bize ulaştıkları elektronik posta adreslerinden yine işverenlerimize ulaşmaya çalışacağız veya telefon numaralarından ulaşıp kendilerine gerekli bildirimi yapacağız ve ardından da onlardan yeni bir iş yeri, işçi listesi isteyeceğiz. Mukayesesini yaptıktan sonra da ödeneklerimizi bağlayacağız. Burada dediğim gibi tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Ee, Sayın Bakanımızın da çok ihtimam gösterdiği bir konu, çok özen gösteriyor hakikaten.
Evet.
Ve bizler de e, bu anlamda bütün personelimizle birlikte e, bu konuyu e, en kısa sürede e, iş teftişe e, ulaştırıp ardından da e, kısa çalışmaları sisteme girip ödemeleri gerçekleştirmek gayreti içerisindeyiz başkanım.
Peki Sayın Müdürüm, e, bu e, ödemenin gerçekleşmesiyle ilgili bir süre henüz tam daha net e, değil sanırım, değil mi? Yani onunla ilgili bir sizde bir bilgi var mı acaba?
Yani şimdi tabii e, Sayın Bakanımızın bize talimatları en kısa sürede bunları tamamlayalım şeklinde.
Hı hı.
E, bizler de gerçekten en kısa sürede bu işi bitirmeye, tamamlamaya çalışacağız.
Şu an anladığım kadarıyla başvuruları alıyorsunuz, e, değerlendirildikten sonra e, onaylanacak ve
Evet. Tabii yani şöyle söyleyeyim başkanım, eğer e, e, şimdi biz daha önceden de tabii kısa çalışma e, başvuruları alıyorduk.
çok çünkü yeni bir olay çünkü bu. Hı hı.
E, dediğimiz gibi genel ekonomik kriz veya sektörel anlamda kriz gibi e, gerekçelerle de kısa çalışma başvuruları olabiliyordu.
Evet.
E, bu konuda aslında tecrübeliyiz.
Hı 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 hı.
E, arkadaşlarımız da konuya hakimler. Biz e, o yüzden e, çok gecikme yaşamadan açıkçası bir an önce bunları tamamlamak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Yani bize e, eğer işverenlerimizden gelen belgelerde herhangi bir eksiklik yoksa, aradığımızda kendilerine rahat bir şekilde ulaşabiliyorsak, e, biz bir iki gün içerisinde o belgeleri hemen tamamlayıp e, İş Teftiş Grup Başkanlığı'na iletme gayreti içerisindeyiz.
Hı hı. Sağ olun. Ben e, bir soru da sormak istiyorum. Çok gelen soru, sorulardan biri e, vergi ve S G K borcu olanlar bu uygulamadan faydalanabiliyorlar mı Sayın Müdürüm?
Faydalanabiliyorlar başkanım. Bir sıkıntı yok onunla ilişki, ilgili olarak. Bu sorunuzun cevabını da e, aslında şöyle söyleyelim. E, İSKUR nokta gov nokta tr'de e, İşverenimiz girdiği zaman e, üç tane buton var. Bir tanesi kısa çalışma ile ilgili.
Hı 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 hı.
Kısa çalışma butonuna tıkladığında genel bilgiler, sıkça sorulan sorular ve e, kısa çalışmaya ilişkin başvuru belgeleri adı altında başlıklar söz konusu. Hı hı. Sıkça sorulan sorularda açıkçası e, işverenimizin bize sorabileceği bütün soruları siteye koymuş vaziyetteyiz. Ama e, bunun dışında işte kısa çalışma talep formunu nasıl alacağız, nerede var? Evet, orada e, bahsettiğim yerde kısa çalışma talep formumuz var. Onu oradan işverenlerimiz indirebilirler. E, işçi listesi yine e, aynı şekilde ek olarak oraya konulmuş vaziyette.
Hı hı.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Tabii e, karşılaştığımız e, belgelerdeki problemlerden bir tanesi, belgelerimizi işverenlerimiz imzalamadan gönderiyorlar. Hı hı. Elektronik ortamda da olsa bu belgelerin mutlaka imzalanması gerekiyor.
E-imzayla herhalde değil mi?
E, e, altlarını ıslak imzayla imzalayıp e, onları tarayıcıdan geçirip elektronik postayla bize gönderdikleri için e, imza ve kaşenin her sayfada hem kısa çalışma talep formunda hem işçi listesinde mutlaka olması gerekiyor hı hı.
Ha, anladım. O şekilde yollamak lazım. Olması gerekiyor.
Sayın Başkanım.
Sayın Müdürüm, başka işverenlerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var ya veya dikkat etmesini az önce ifade ettiğiniz e, imza gibi mesela e, dikkat etmesini e, veya hızlanması için gerekli, yapması gerekli e, işlemler için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii e, bizim e, bu konuya ilişkin telefonlarımız sürekli açık. E, Evet, bir belki yoğunluk söz konusu olabilir telefonlarımızla ilgili olarak.
Hı hı.
E, fakat e, işverenlerimizin, e, özellikle büyük işverenlerimizin her birinin birer iş ve meslek danışmanı da söz konusu. E, iş ve meslek danışmanı arkadaşlarımıza ulaşarak da konuya ilişkin bilgi alabilirler. Ama ayrıca dediğim gibi siteden bilgi alabilirler. Telefon numaralarımızdan bize ulaşıp bilgi alabilirler.
Hı hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Kuruma işverenlerimiz gelerek başvuru yapamayacaklar.
Anladım. Direkt
Yani bu mutlaka elektronik posta üzerinden e, bu başvuruların yapılması gerekiyor.
elektronik ortamda.
İşverenlerimizi o anlamda yönlendirmiş olalım. Bir de tabii şunu söyleyeyim. Ya bu e, işveren mi e, bundan faydalanacak? Bununla ilgili olarak aslında işverene e, bir ödeme değil bu. E, vatandaşa, yani e, çalışan çalışanlara yönelik bir ödeme bu.
Çalışanlara olacak değil mi?
E, ne kadar? İşte bin yedi yüz elli lirayla e, yuvarlak olarak söylüyorum dört bin üç yüz seksen lira e, arasında değişen bir e, rakam şeklinde bir ödeme gerçekleştirilecek. Bu da ödenen prime göre e, farklılık arz edecek.
Ee, İnternet sitesinde yazıyor ama bu direkt işverenlerin hesabına mı yoksa çalışanların hesabına mı? Tamam.
Çalışanların hesabına yatıracağız.
Onu da bir daha sormak istiyorum burada hani.
Evet, çalışanların hesabına yatır, yatırılacak e, değerli başkanım. E, tabii e, dediğimiz gibi bu kişilerin faydalanacağı bir şey.
Evet.
Ama burada e, yani e, işverenlerimiz nasıl bir katkı elde etmiş oluyor?
Hı hı.
E, işçiyi çıkarmamış oluyor. İşçi onun işçisi.
Aynen doğru. Doğru. Amaç o zaten. Hedef o.
Yani e, işçinin işten çıkmasını, istihdamın korunmasını sağlamış olacak e, bu programımız değerli başkanım.
Evet. Yine üyelerimizden gelen yoğun sorulardan bir tanesi de e, kaç kişi, kaç tane çalışanı olan bu e, destekten faydalanabilecek? Yani belli bir sayının e, adeti var mı? Yani ben bunları bir de sizin ağzınızdan duymak istiyoruz. İnternet sitemizde yazıyor ama.
Evet, Sayın Başkanım, e, tabii böyle bir sayı ayrımı söz konusu değil. İsterse bir çalışanı olan bir işletmemiz olsun, isterse bin çalışanı olan bir işletmemiz olsun. Hepsi e, kısa çalışma uygulamasından koşullar uygun olmak şartıyla faydalanmaları söz konusu olabilecek.
Hı hı.
Ne o koşullar? İşte işçinin son dört yüz elli günde çalışmış olması gibi koşullardan bahsediyoruz. Eğer bunları sağlıyorsa bir kişi için dahi işverenlerimiz kısa çalışma uygulaması bizlere için başvuru yapabilecekler.
Bundan faydalanabilecek.
E, tabii bu başvuruları yaptıktan sonra az önce e, eklemek istiyorum açıkçası.
Hı hı.
E, bu başvuruları biz aldıktan sonra iş teftişe göndereceğiz dedik. Müfettişlerimiz ne zaman gelecek sorusu sorulabiliyor.
Evet.
Biz diyoruz ki müfettiş bunun için gelmeyecek. İşverenlerimize evrak üzerinden kontrol yapılacak. Açıkçası evraka da boğmadan e, çok fazla evrak istemiyoruz. Yani iki tane evrak, e, yani iki üç tane evrakla birlikte e, bu e, değerlendirme müfettişlerimiz tarafından iş teftiş grup başkanlıklarında yapılacak ve sonuçları bize derhal iletilecek.
Minimum belgeyle olacak bildiğim kadarıyla. Evet.
Aksi takdirde süreç çok hakikaten uzun olurdu. Şu anda e, süreç çok çok kısaltılmış vaziyette bu anlamda başkanım.
Ee, bir de sektör ayrımı yapılmaksızın e, bu herkes başvurabiliyor değil mi Sayın Müdürüm?
Tabii tabii başkanım, herhangi bir sektör ayrımı söz konusu değil.
Değil.
E, tüm sektörlere yönelik e, az önce bahsettiğimiz yine dediğim gibi e, koşulları sağlamak kaydıyla e, işsizlik sigortası primi ödemiş e, kişilere yönelik bu e, fayda, evet faydalanma söz konusu olacak.
Herkes bundan faydalanabilecek yani. Evet. Ee, Sayın Müdürüm, ben e, Balıkesir Ticaret Odası e, Yönetim Kurulu adına sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu e, yoğun programınızda e, vakit ayırıp geldiğiniz e, işveren, hem işverenlerimizi hem de çalışanlarımızı e, daha e, iyi aydınlatmak adına bugün sabahleyin bir basın e, açıklamanız da vardı ama en azından böyle e, sözlü olarak da görsel olarak da bilgilenmeleri adına e, ben Sayın e, İl Müdürümüz Nazım Balcı'ya buna teşekkür etmek istiyorum. E, sağ olsunlar bizi kırmadılar, geldiler. Ayrıca bu e, ödeneğin, bu desteğin çıkmasında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Zehra Zümrüt Selçuk Hanım'a e, buna teşekkür etmek istiyorum. E, Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na işverenlerimizin e, sıkıntılarını, problemlerini e, hep dile getirerek e, en üst makamlara çözüm önerisi e, sağlamaya çalışan Rıfat Hisarcıklıoğlu Baş, Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu zor günleri hep birlikte e, devlet ve millet olarak e, çalışan, işveren ve çalışan olarak hep birlikte omuz omuza inşallah atlatacağız. Bu günleri de e, geride bırakacağımızı düşünüyorum. Çünkü şu içinde geçtiğimiz e, günler sadece Türkiye'nin değil, dünyadanın hiç beklemediği, e, hiç alışık olmadığı, hiç beklemediği e, gelen bir e, durum. E, bu süreci de inşallah e, hep birlikte el ele e, atlatacağımız düşüncesindeyim.